Crop toplar 139 TL'lere düşmüşler. Ay şunun da renklerine bayıldım. Bu sezonun rengi biliyorsunuz. Yeşiller. Selam herkese, ben İrem Turhaner. Bugün Zara indirim videosuyla karşınızdayım. Bugün Inditex grubunda %50'lere %40'lara varan indirimler başladı. Ben de hemen bugün videoyu çektim sabah 10'da. Şimdi editteyim. Hemen videonun başında çekeyim dedim. Hem de aldıklarımı da göstereyim dedim. Bir tanesi bu üstümdeki. Videonun sonunda zaten göstereceğim detaylı olarak. Bu 169 TL'ydi sanırım. Böyle crop toplar 169, 139, hatta 100 liralara da vardı böyle minik crop toplar falan. Neyse videoda göreceksiniz zaten. Şimdiden ürünler tükenmeye başlamış. Ben birkaç şey sordum. Hiçbir yerde yok dediler. Herhalde online'dan alınıyor falan diye düşünüyorum. Ben de sizlere yararlı olsun diye hemen bugün editleyip bu akşam koyacağım. Kodlarına bakıp, fiyatlarına bakıp hani sizler de alabilirsiniz diye çoğunun da kodlarını çekmeye çalıştım elimden geldiği kadar. Bu arada ben H&M videosu da çektim. Onu da birkaç gün sonra yayınlarım. Burada bir tık daha uygun fiyatlar bulabilirsiniz ama çok fazla ürün yoktu orada. Zara'da daha çok ürün indirime girmiş. Bilginiz olsun, pantolonlar, şortlar, her şeyi çekmeye çalıştım elimden geldiğince. Bu indirimler baya böyle bir ay falan sürüyor ama ürünler tabii ki kalmıyor. Yani bedenleri falan kalmıyor. O yüzden gidin ya da online'dan bakın istediklerinize. Çünkü asla bulunmuyor. Ben bile sordum yani ilk günü, indirimin ilk gününde sordum. Yok dediler yani. Bugün bu arada gün ışığıyla çekmedim ama hep böyle selfie selfie tarzında çektiğim için, hep böyle çok yakın çektiğim için biraz uzak olsun dedim. Hep böyle çok yakın çekmişim. Son zamanlarda biraz uzak olsun istedim bu videonun başı da. Videonun sonunda dediğim gibi videonun sonunda yine ürünleri göstereceğim. Zaten 3 tane crop top aldım. Bir tanesi bu. Ben zaten indirimden önce de Zara'dan bir şeyler aldığım için indirimde çok fazla alamadım yani açıkçası. Bu arada yine pazar videolarım devam edecek. Bundan sonra da H&M videosu gelecek dediğim gibi. Bu arada dolap hesabıma yine ürünler yükleyeceğim. Yeni ürünler, markalı ürünler, etiketli ürünler falan böyle. Dolap hesabımı takip etmeyi unutmayın. İrem Turhaner. Bu arada Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ve tabii ki abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Ve videoya artık başlayalım. Evet, AVM'ye ilk girenlerden biri oldum. Cevahir'e geldim. Saat 10'u 10 falan geçiyor. Görüyorsunuz insanlar var. Şöyle ceketlerle başlayalım. Tweed ceketler 300. 369 yazıyor burada. Burada 269 da varmış. Şöyle çok şık bir ceket mesela. Bunun yeşil de var. Sonra şöyle daha koyu yeşil var. Aynı değil modeller. Şu şekilde. Gayet güzel bu da. Şu pembe de bir tatlıydı sanki diye hatırladım. Şöyle uzun. Diğerleri daha crop'tı. Bu daha uzun.
Bu arada Cevahir'e gelmenizi tavsiye ederim çünkü Türkiye'deki en büyük mağazası Cevahir, bilginiz olsun. Bu tatlı crop toplar 139 TL'lere düşmüşler. Bu mesela her daim kullanabilecek bir şey. Her renkle olur. Şu batikli mesela. Şöyle askerli var. Bunu normalde hiç görmemiştim. Crop bir üst. Hepsi küçük zaten. Kısacık kısacık. Şunu görmüştüm. Şu çok şeker. Bunu hatta denemiştim denemeli videomda. Gayet tatlı. Bu da yine aynı fiyatlar. Kodlarını da çekmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Şu da çok güzel. Deseni çok güzel gerçekten. Burası çok kalabalıklaştı. Ben ne alacağımı şu anda strese girdim. Hem ne alacağıma bakıyorum çünkü. Şu minnoş üstlerde. Bunlar hep böyle 139 TL'ye düşmüşler. Şöyle gömlek de var. Bu da çok güzel. Evet, şurada da var yine küçük crop üstler. Şu da çok güzel. Dökümlü dökümlü saten gömlek. Rengi çok güzel. Bakın bakın kalabalığa. Deneme yok bu arada. Bilginiz olsun. Evet, şöyle crop toplardan devam ediyorum. İşlemeli işlemeli yakalar çok şeker. Fiyatı 139 sanırım ya da 169. Şunun da renklerine bayıldım. Çok tatlı gerçekten. Bu da 169. Hemen kodunu da çekeyim. Bu da en sevdiğimiz keten. Şu gömlekler çok trendti. Ay, şunun da renklerine bayıldım. Bu sezonun rengi biliyorsunuz. Yeşiller. Evet, şöyle bir terliklere geçelim istedim. İşte tam davet ayakkabısı. Evet, burada da crop toplar varmış. 169 TL. Şunu çok beğenmiştim aslında. Bakabilirim buna. Böyle değişik işlemeli şeyleri Zara'dan almayı seviyorum. Çok dümdüz olanlar değil de böyle daha farklı farklı olanları seviyorum. Bayağı da güzel şeyler var şimdi. Karıştıracağız, kurcalayacağız. En son neler aldığımı yine göstereceğim.
Biraz da şöyle gömleklere geçelim. Renk tonları çok güzel. Şöyle satenler var. Asker desen hiç görmemiştim ben bunu. Mesela. Gayet güzelmiş saten bu da. Şöyle etekli şort sanırım. Evet, etekli şortlar var. Yine indirimde 139 TL'ye düşmüş. Şöyle ceketler ve sivitler kısmına geldim. Bakalım şimdi buralara da. Ay bu çok şeker. Bunun renklerine bayılmıştım zaten. Uçuk yeşil. Çok güzel kocaman cepli bir ceket. 179 TL'ye düşmüş. Şöyle var mı başka rengi diye baktım. Yok. Şöyle yeleği var. Crop toplarda çekmediklerim varmış. Gözüme çarptı yine. Şöyle fistolu modeller çok trend biliyorsunuz. Bu aşırı trendti. Sonradan zaten bütün butikler yaptı bu modeli. Beyazı falan da vardı. Burada göremedim başka rengini. Şu neymiş? Keten olunca hemen bakasım geliyor. Çok güzel bir ceket. Şu şekilde. Çok hoş. Keten şortlar. Evet, pantolonlara geçelim. Şöyle detaylı detaylı pantolonlar, beyaz. Tam bir iş hayatı için olan pantolonlardan. Şurada başka var. Ona da bakalım. Şöyle göstermeye çalışacağım. Şöyle büzgü detayı var. Bağlama detayı daha doğrusu. Bu biraz daha ekru. Daha ekru bir ton. Şu çok güzel bir pantolon. Böyle çok ince değil. Bunun da rengi çok güzel.
Şu desenli pantolondan bende var ve çok hoşuma gidiyor desenleri. Bakılabilir. Ben çok seviyorum. Bir de şöyle geniş geniş paçalı jean, böyle papatyalı bir pantolon vardı. Bunu hatırlıyorum. Gayet güzel. Pantolon kısmı devam ediyor. Şöyle şeritli. Yine kumaş pantolon. Gayet güzel. Şöyle. Daha keten gibi bir kumaştan. Bu da gayet güzel. Sonra burada keten var bir tane. Şu şekilde. Yüksek yüksek belli, bol paçalı. Bu da çok hoş. Mavi mavi şal desenli çok güzel bir pantolon var. Yine böyle desenli desenli. Çok seviyorum. Bu sezon desen çok var zaten. Evet, yine desenler, yine desenler. Şu keten mesela çok güzel bu da. Keten olması çok güzel ve desen çok seviyorum. <laughs> Bir kumaştan şöyle bir desende. Yine düz inen bir pantolon var. Bu da yine aynı fiyatlar. Bunlar biraz daha yüksek fiyatlı. 269 fiyatları. Şöyle pembe bir. Telefon neden böyle bulanıklaşıyor bilmiyorum. Şu şekilde yine kumaş pantolon. Şu da keten. Desenleri çok hoş. Şu pembeyi de çok sevmiştim. Şöyle yağmurluk. Aşırı güzel. Telefonum yine bulanıklaşıyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Şu şekilde. Evet. Çok şeker. Şöyle parmak arası terlikler de indirimde 199 TL'ye düşmüş. Bunlar birazcık böyle topuklu. Şu şekilde. Evet, tüm jeanler 189 TL'ye düşmüşler. Çok güzel renkler var. Modellerde böyle yeni trendlerden, geniş gelenlerden. H&M'de çünkü genelde böyle bol paçalılar değil de dar paçalılar indirimdeydi. O yüzden burada bunları görmek güzel oldu. H&M videosu da gelecek zaten. Ay şunu bir göstereyim. Şöyle bol bol geliyor. Kemer detaylı. Rengi de güzel.
Jeanleri göstermek biraz zor olabilir. Yani duruyor birazcık. İnternetten 189 TL yazıp jeanlere bakabilirsiniz. Zaten çok fazla çeşit var burada. Yani hepsi aynı gibi de duruyor, anlayamıyorum. <laughs> Şurada daha da var. Şöyle açık griler, bejler ve hakiler var burada. Pantolonlar var. Çok güzeller. Gerçekten güzel modeller var. Keten bu da. Şu modeller de çok rahat oluyor. Şöyle biraz darlaşıyor. Evet, pufidik pufidik terlikler. 229 TL'ye düşmüşler. Şöyle kodunu çekeyim. Renkleri böyle bej ve açık haki var. Bir de şöyle örgü detaylı var. Bu da 229. Bir de şunlar var. Bermudalara geldim. Şöyle yırtık pırtık. Hem yeşil hem sarı. Kısa. Şortlar 99 TL'ye düşmüş. Şöyle daha uzun. Bu uçuk uçuk bir pembe. Şöyle bir de çiçekli var. Bu daha kısa kısa. Çok tatlı deseni. Bu desenin bir de ceketi vardı. Şortu da yine indirimde. Ceket de büyük ihtimal indirimdedir. 189 TL. Havlu terlikler de indirime girmiş. Şöyle kırmızı kırmızı elbiselerle başlayalım. Müzik çalıyor, o yüzden çok konuşamayacağım.
Şu tulumu önceden de çok beğenmiştim. Fistolu fistolu bir tulum. Şifon şöyle dökümlü dökümlü. Volanlı volanlı. Çok hoş bir elbise. Şöyle daha minik elbiseler, ip askılı elbiseler 99 TL'ye düşmüş.
Evet, bu pantolonları çekmeyi unutmuşum. Ben çok beğeniyorum böyle yine desenleri. Desenli pantolon kısmı burası. Şöyle tiril tiril bir pantolon. Çok güzel ve keten olması çok güzel. Bunu da almayı düşündüm ama bilemedim. Hepsini çekemediğim için şöyle desenleri çekeyim. Siz ona göre belki bakarsınız. 189 TL bunların hepsi. Sneaker'larda da yine indirimler var. Şöyle daha bot tarzında olan 229 TL'ye çok uygun aslında. Yani böyle baharlık, çok böyle kışlık değil ama güzel. En minik crop toplar 69 TL. Çok şeker modeller var. Şimdi bunların kodlarını çekemeyeceğim ama modelleri çekeceğim. Hepsi 69 TL. Zaten internette de 69 TL diye girerek toplara bakabilirsiniz. Şöyle batikliler falan var. Düzler var. Şöyle renkliler. Evet, şöyle daha uzunlar da 59 TL'ymiş. Şu şekilde atlet gibi olanlar. Bir de şöyleler var. Minnaklar yine 59 TL bunlar da. Renkler bu şekilde. Bir de tişörtler varmış. Minik minik yine kısa. Bu şekilde. Evet, aksesuarları çekmemişim. Şöyle 99 TL'ye düşmüş. Şapkalar. Retro desenlere de bakalım. Bunları seviyorum bayağı bir. Bunlar da yine aynı fiyatlara düşmüşler.
Bu sandalet kısmı da 229 TL. Bu deriymiş mesela 229 TL. Evet, hep atladığım bir kısımlar oluyor. Şöyle tişörtler de 99 TL'ye düşmüşler. Mickey'li falan böyle işte yazılı falan. Bakalım şöyle birazcık. Şöyle. Yazılı, renkli. Biraz bir terlik, bir kıyafet, bir elbise böyle karışık gittim ama böyle hep karşıma çıkanları hemen göstermek istedim. Evet, body'ler var böyle. Tatlış tatlış. Şöyle havlu üstler de 59 TL'ye düşmüş. Şöyle havlu olmayan da var. Bir sürü crop top var yani anlayacağınız. Crop toplar karşıma çıktı. Şu etekler de çok hoş. Saten saten döküm döküm. Evet, ben yine aynı yerdeyim. Videonun sonuna geldik. Şimdi aldıklarımı göstereceğim. Bir tanesi buydu. Bunun ne kadar olduğuna bakayım hemen. 169'du diye hatırlıyorum. Bu keten. Keten olmasını çok sevdim. Evet, 169. Hemen diğerlerini de giyeyim göstereyim size. Şunun boyu da, evet, bunun boyu da bu şekilde. Rahat rahat giyerim diye düşündüm. Beyaz pantolonla falan giyerim diye düşündüm. Böyle. Evet, bir diğer aldığım ürün de bu. Yine keten. Ketenlerden gitmişim bugün. Small beden, şu kısmı şöyle biraz açık. Gayet tatlı asker deseni ama böyle 5 tonlarında asker deseni. 5 pantolonla, beyaz pantolonla falan işte şortla falan giyerim diye düşündüm. Tatlı bir parça olduğunu düşünüyorum. 139 TL'ye aldım bu small beden. Daha büyük olsaydı daha da böyle uzun olmasını isteyebilirdim. Ama gayet tatlı. Bu arada şu arkadan fermuarı var. Rahatça giyebiliyorsunuz. Bu şekilde. Bunun da renklerini çok sevmiştim. Videoda da göstermiştim. Çok güzel renkleri, tatlı diye.
Böyle yine keten. Evet, yine keten. Yine beyazlarla giyerim. Beyaz pantolon, beyaz şort falan diye düşündüm. Bence çok şeker. Aynı tonunu da çok sevdim. Bu da sanırım 139 TL'ydi. Zaten kodunu alta koyarım, olmadı. Bu şekilde 3 parça aldım. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Aldığım parçalarla ilgili ya da işte ürünlerle ilgili falan yorumlarınızı bekliyorum. Bu son zamanlarda çok fazla indirim olduğu için daha çok mağaza turları videoları geldi. Gerçi pazar videoları da geldi ama pazar videolarına tabii ki devam edeceğim. Bilginiz olsun, o yüzden takipte kalın. Abone olmayı lütfen unutmayın. Like atmayı unutmayın ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz ve dolap hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Şuraya yazıyorum. Umarım yararlı olmuştur. Yeni videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bay bay.